Evet arkadaşlar, bugün size R D R ikide yaşanan G F X State adlı çökme sorununun çözümünü göstereceğim. Ee, oyunu açtığınız zaman ya oyunun yarısında ya da direkt açar açmaz oyununuz çöküyor ve G F X State yazısı çıkıyor karşınıza. Onun çözümünü göstereceğim şimdi. Dosyalara giriyorsunuz. Burada belgelere tıklıyorsunuz. Rockstar Games, Red Dead Redemption iki Settings kısmında. Burada Vulkan dosyaları olacak sizde. Ben sildiğim için gözükmüyor. Vulkan'la beraber, e, bu dosyaları seçersiniz. Seçip şuna erişim verine tıklayıp erişimi kaldır yapın. Paylaşımı durdurursunuz. Durdurduktan sonra şu an sorun tabii kesin olarak çözülmedi. Oyun içerisinde ayrıyeten yapmanız gereken bir işlem daha var. Oyuna giriyoruz buradan. Ayarlar. Ayarlarda grafikler var. Grafiklere geldiğimiz zaman şurada gelişmiş ayarlar kısmı var. Bu sizde muhtemelen kilitli olacaktır. Açıp şurada site Vulkan seçili olacak. Bunu DirectX iki yaparsanız, e, Vulkan'dan çıkmış olacak. Vulkan ayarlarından dolayı oluyor bu. Vulkan yani muhtemelen tamamlanmamış bir teknoloji. Tamamlanmadığı için bu hatayı veriyor yani. Durum böyle olması lazım. DirectX ikiyi seçersiniz. Onaylayıp oyundan çıkıp tekrar girdiğiniz zaman bu sorun tekrar yaşamayacaksınız. Sorun bu kadardı. Sağlıcakla kalın. İyi günler, iyi akşamlar.